First pick. Graves banlı. First pick Olaf çeksem mi acaba? Bence çekilebilir. Ben Olaf'ı çektim arkadaşlar. Yuumi alacaksa adam Olaf'la Yuumi de iyi. Nimbus Cloak aldık, bunu aldık. Conqueror. Tamam. Graves'e gank atamıyorum, ne yapmam lazım demiş. Ya zaten çok böyle ahım şahım diğer ormancılar gibi gank atabilen bir karakter değil abi Graves. Daha çok rakibin hatalarını değerlendiriyorsun. Kazanan lane'lerde bedava skor varsa alıp güçleniyorsun. Onun dışında zaten orman camplerini çok hızlı dönüyor karakter. Orman camplerini dönüp sadece zaten fed olabilirsin. Hata yapmamak kaydıyla tabii. Erkenden geri düşmezsen zaten sırf farm yapıp bile güçleniyorsun. Çok gank atmaya zorlamana gerek yok. Jhin gelmiş yine. Jhin Senna bot lane. Fena değil. En azından CC'leri var. Tek AP'miz Azir, bence o da güzel. Azir'in tek AP olması. Rakip takım da güçlü bu arada bence ya. Bu adamların bakayım Ezreal Yuumi bot lane hiç fena değil. Sett top lane var. Bizde ne var? Gnar var. Gnar Sett matchup'ını bilmiyorum kim dövüyor. Şey biraz güçlü. Yuumi Diana ikilisi güçlü. Mid game'de Yuumi ile Diana biraz öne geçerse, Yuumi de Diana ile beraber oynamaya başlarsa biraz sıkıntı arkadaşlar. Ben bu oyunu taşıyabilirim ama karşıda Ezreal hariç hepsini döverim ben. Yani rahat bir şekilde. Diana'yı falan keseriz. Olaf çok useless değil mi? Yok, değil. Bence Xin Zhao çok güçlü bir pick değil ama erken oyunda çok iş yaparsan lane'lerini rahatlatıp direkt kazanıyorsun. O zaman güzel. Ama erken oyunda bir şey yapamazsa karakter useless. Şimdi görelim bakalım ne olacak. Olaf'ı dövüyor mu bilmiyorum. 6'dan önce belki dövebilir arkadaşlar, emin değilim ya. Yani Olaf'la ben şimdi az canlı dolaşacağım jungle'da. Adam gelip zekice beni bulursa keser muhtemelen. Keserse de bayağı geri düşerim. Bu adamın erken şeyine dikkat etmek lazım. Dur, bir şeyler yapacağım ben şimdi bir saniye. Bu adamı geri düşürmeye çalışacağım. Evet, Faker'ı etiketleyip hoş geldin yazanlar var. Sett nasıl? Sett fena değil bence. Sett top lane güçlü. Sett top lane güçlü. Sett support güçlü. Sett'in şeyi güçlü. Takım oyununda orman, jungle güçlü bence. Solo queue'da bence solo queue'da Sett jungle iyi değil ama competitive'de turnuvalarda güçlü olduğunu düşünüyorum. Çünküsünü bilmiyorum arkadaşlar, öyle. Sanırım iletişimden dolayı. İletişim olduğu için güçlü competitive'de ama solo queue'da daha iyileri olduğu için daha iyi pickler var, o yüzden oynanmıyor çok. Ya da oynansa da çok işlevsel değil, bilmiyorum. Evet, Faker bak işine, Crystal burada, sana ekmek çıkmaz buradan demiş birisi. Karşı Diana çok ağır smurfmuş arkadaşlar, öyle yazıyor bizimkiler. Şimdi ben aslında Red'e invade atmak istiyorum ama emin değilim arkadaşlar ya. Sett'in level 1'i de fena değil. Xin Zhao E ile başlasa, E'sini Red'ine atsa ben adamı dövebilirim ama Gnar'ın level 1'i de fena değil. Ama Conqueror kazanır mıyız acaba ya? Riske atmaya değer mi acaba? Ya riske atmaya değer de karşıda Ghost var mı acaba? Gideceğim ben. En kötü ihtimalle FF atarız arkadaşlar kaybedip. Hadi bakalım deneyelim. Burası önemli. 1.25'te çıkmak istiyorum. Bekle birazcık. Hazır mid push'unu alırsa güzel olur. Hadi bakalım, çıktık bir yola arkadaşlar.
Tamam, flash'ını aldım, güzel. Güzel. Bence yine level 1'imiz iyiydi. Xin Zhao'nun zayıflığını kullandık. Yine öne geçtik arkadaşlar. Gayet güzel. Double flash aldık. Akıl dolu bir hamleydi bence. 1-0 öne geçirdi bizi şu anda bu. Şimdi bu adam yine sinirlenip benim redime gidebilir mi? Bundan hep korkuyorum ya. Ama şey yapmayacağım. Pathing'imi bozmayacağım. Red'im giderse yapacak. Şöyle ward atın diyelim. Red'e bakalım atacaklar mı? Ya ward şuraya atması yeterli. Orman girişine atsa Azir yeter. Bakalım göreceğiz. Sett galiba skill vermemiş arkadaşlar. Normalde benim bildiğim Sett'e E ya da Q başlanıyor. Emin değilim şimdi, karakteri bilmiyorum ama adam skill vermemiş galiba. Ondan sonra W açtı ölmemek için. Lane'i kaybetmiş olması lazım onun da. Onun da flash'ı gitti çünkü. Umarım red'im gitmez ya. Birazdan görürüz gitmiş mi gitmemiş mi. Evde bile chat chat diyerek dolaşıyor o derece demiş Mert. Olaf'ı severim ben ya arkadaşlar. Olaf güçlü karakter. Oynayın ormanda. Oynaması da zor değil. Bir tane skill shot var karakterde sadece. Ne kadar zor olabilir ki Olaf oynamak? Evet, şimdi Diana kayboldu. Bu beni ürkütüyor birazcık. Diana'nın kayıp oluşu beni ürkütüyor açıkçası. Bu bir tuzak olsa gerek. Öyle düşünüyorum. Aşağı Scuttle'a gitmeyeceğim. O yüzden. Da arkadaşlar bir şey diyeyim mi size? Ben bunu da almayacağım. Top Scuttle istiyorum. Muhtemelen yanlış bir şey yapıyorum şu anda. Çünkü Xin Zhao nerede hiçbir fikrim yok. Bir dakika ya. Doğru olan bunu almak. Xin Zhao top'ta olabilir. Adam nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok şu anda. Sanki top'taymış gibi Sett'in oynayışından. O yüzden şunu almak daha mantıklı. Ben bu gitti sandım. Bottadır dedim de botta değilmiş adam. Bırakmış bunu. İyi, okey. Top side'da demek ki. Aynen top'ta ya. Gnar'ın ölmemesi lazım şu anda. Şunu da şuraya bırakıp bir base atsam mı? Atmayayım base. Bir dakika. Biraz daha orman dönelim. Bot lane'de ganklik hiçbir şey yok. Mid lane dikkat etmesi lazım. Şu top side'da olduğuna eminiz artık. Almış top scuttle aynen. Diana'ya Smurf dediler. Bakalım. Umarım şuradan dive yiyip ölmez. Ölme ihtimali var. Base atmamak lazım galiba arkadaşlar ya. Bu adama dive atmak istiyorlar. Yo değil. Burada adam 3 level. Ben 5, 2 level fark atmışım Xin Zhao'ya. Ama muhtemelen 4 olacaktır şimdi. Bu adam çok fena dive istiyor bu arada. Ve atar da. Gerçi exhaust'u var ama ikimizi birden kandırabilir mi bu adam? Kandıramaz ama. Xin Zhao uzak aslında. Bunun bir flash'ını almayı denesek mi?
Yani worth mü arkadaşlar sizce? Bir de bir şey diyeyim, ben bu adamla kapışırım ha. Zaten kapışmak zorundayım <laughs> çünkü buraya pushlamazsam adamın lane'i fena geri düşecek. Eyvah eyvah. Tamam, kapışamıyormuşuz arkadaşlar. Kim dedi kapışabilirsin diye? Kim, hanginiz kapışabilirsiniz dedi. O kadar da değilmiş. İtemim olsa savaşırdım. Döverdim. Muhtemelen itemim olsa W'dan can çekip de base atmadan hangi mantıkla ben hakikaten adamı dövmeye çalıştım bilmiyorum ya. Bu adam Drake'e girmiş olabilir. Ya da benim ormanıma girdi. Dur kanka, sakin ol. Ah, ne kadar da yakınmış. Ne kadar da yakınmış o. Dur bir 6 olup geliyorum sana. Azir 6 level arkadaşlar. Şu an Diana free kill olması lazım. Halay çektirecek adama. Direkt keseceğiz. Ama önce şu vision'ları alalım diyecektim. Çok da gerek yokmuş. Adam dümdüz kafa attı. Allah'tan kestik bu arada arkadaşlar. Çünkü Q'um cooldown'daydı ilk geldiğinde. Neyse, güzel oldu ya. Güzel güzel. Drake'i verdik ama çok önemli bir Drake değil. Ben her zaman söylüyorum. Mountain Drake bence en kötü Drake. O yüzden. Okey. Şu an yapmak istediğim şey şunu alıp base atmak. Base attıktan sonra top camp'lerimi alıp 40 saniye sonra Rift çıkıyor. Rift almak istiyorum. Top lane'im de fena durumda değil. Mid lane'im de aynı şekilde. O yüzden Rift alıp direkt mid'den falan açabiliriz belki oyunu. Bakalım. Karşı blue var. Direkt base atıp Rift'e de koşabilirim belki. Bakalım, ben bayağı öndeyim şu anda. Tek başıma taşıyabilirim bu oyunu. Karşıda beni çok counterlayan bir şey yok. Yani Diana'yı dümdüz koşup kesebiliyorum. Xin Zhao aynı şekilde bana bir şey yapamıyor. Ezreal, Yuumi bilmiyorum. Hepsini ben bu oyunu keserim yani. Öne geçtim zaten. Bu oyunu taşımam lazım. Azir'imizin late game'i iyi. Ayrıca Azir'in biraz yardım etmem iyi oldu. Adam takımdaki tek AP ve late game'i bayağı güçlü karakterin. O yüzden. Aa, benim jungle'ımı almış bu adam. Bir dakika. O zaman buralarda bir yer çok uzağa gitmiş olamaz. Çünkü camplerim yeni çıktı. Wow, nice. Evet, çok uzağa gitmiş olamaz dedim arkadaşlar. Adam top'a çıkmış. Oraya yetişirsem direkt double kill'im var. Direkt double kill'im var benim orada bu arada. Çok free bir double kill'im var. Ama kanka niye ulti basmam lazım? Nereye gidiyorsun lan manyak herif? Ah be kanka, birazcık daha bekleyebilirdin sanki ya. Hiç gerek yoktu savaşmana. Baitlemek istedi aslında ama yani gerek yoktu. Ben yetişmiştim zaten. Bir tane daha wave pushlamam gerekiyor mu? Muhtemelen evet. Wave tam kule altına girmeyecek gibi. Bir tane daha pushlayalım ya.
Bu arada gelirse onu da keserim. Bir daha keserim. Rift'e girmeli miyim acaba? Üstümde para var ama. Azir yardım ederse evet. Azir yardım etmezse ultim yok, flash'ım yok. Bir de şuraya bir bakmak istiyorum. Pink Ward var mı diye. Azir'in yapması gereken tek şey şu an top push'unu almak. Okey. Diana bottaymış. Aldık bunu ama bot lane ölecek şimdi de. Yani bizim çocuk TP atıyor ama kanka öyle TP atılmıyor ya sete karşı. Aslında bırakıp bunu da kesebilirim ama. Okey ya, bot lane gayet elinden geleni yapmış gibi. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Bunu gidip direkt Rift'e mid'e basacağım. Çünkü adamlar botta, direkt kuleye alacağız. Ward olacak. Aynı zamanda Gnar'ın top pushlaması lazım. Sett gelip tutmaya çalışırsa burayı tutamayacaklar. Kuleye muhtemelen alamayabiliriz. Bakacağım şimdi. Tek atıyor muyuz? Atıyoruz galiba. Tamam, çıkalım, düştü zaten kule, ölmeye gerek yok. Evet, düşmemiş ama olsun. Şöyle şurada base atıyormuş gibi yapsam ne olur? Görmüyormuş gibi yapayım. Azir şuradan dolaşıp kessin şunu. Bu kadar salak değillermiş. Okey. Biraz belki yerler dedim de yemediler. Güzel ya. Azir'in de artık bu arada taşıması lazım arkadaşlar oyunu. Hiçbir skor ona kalmadı ama çok öne geçti. Çünkü bayağı plate falan aldı midden. X'de de önde bir level fark atmış. Onun da bana yardımcı olması lazım. Tek başıma taşıyamayabilirim bu oyunu. Bot lane de fena değil zaten. Şunu alıp base atacağım. Ondan sonra Drake'e gideceğim. Top camp'lerini ignorelayacağım bu arada direkt. Top camp'lerine çıkmayacağım. Bu Drake daha önemli çünkü. Ocean Drake. Of, beni var ya arkadaşlar, iki kişi bile kesemeyebilirler ha şu an. Allah, iki kişi bile kesemeyebilirler benim. Diana'yı keserim, yanında Xin Zhao'yu keserim muhtemelen. Ya da abartıyor muyum bilmiyorum. Diana'dan tek yeme ihtimalim de var. Gerçi Diana bot alıp bir de ne Roa mı alacak, ne alacak? Daha güçlü değil Diana ya. Ama kimse Drake'e bakmıyor. Birinin Drake'e bak. At onu kanka kuleye. Oy, kör oldum kanka. O klavyeyi mouse'u bırak, hemen oyunu kapat. Kankam. Öyle oyun mu oynanır lan? Onu ultiyi ben bile atardım. Terbiyesiz herif. Sana bir şans daha veriyorum Azir. O da ölmek. Yapma, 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 yapma. Bir yere çekiyor bizi. Gerek yok. Galiba Xin Zhao'ya çekiyordu. Azir'e güvenemedim arkadaşlar ya. Drake almak daha mantıklı. Muhtemelen top side'da adam. Orada ward mu vardı? Ben mi yanlış gördüm? Şurada sanki ward gördüm. Aynen, ward varmış. Az önce gözden kaçırmışız onu. Belki keserdim Diana'yı. Ben rakip ormana hiç girmiyorum. Biraz da rakip ormana girerim. Bir şeyler var mı diye bakayım. Gerçi şu an girmemem lazım çünkü hem bot lane'i görmüyorum hem de mid lane'in base attı. Çıktım direkt. Zaten pink ward varmış orada. Aha. Smite attım. Botta olay var.
Bu adam sinirli galiba, yazı yazıyor takım arkadaşlarına ya da kız arkadaşıyla konuşuyor. Hangisi bilmiyorum. Beni biliyorlar galiba bu arada üstüme koştuklarına göre. Aynen. Şurada ward var. Evet Azir. İkinci kez ultini faillemeni istemiyorum kanka. Geliyorum. O Diana'yı at üstümüze, keselim hemen. Rift ne zaman? 2 dakika var daha Rift'e ya. Arkadaşlar benim galiba gidip topu dahillemem lazım. Yanlış yerde oynuyorum. Ezreal hep kulenin altında. Bir şey yapamıyoruz. Diana'yı kesmemiz için Azir'in ulti atması lazım. Az önce kaçırdı. Şu tapı kesmek ve tap kuleyi almak daha mantıklı galiba. Şu an için. Evet, daha mantıklı. Set DC mi oldu? Yok. Birine mi bekliyor? Hayır. Okey. Ben burada bunların ikisini yine keseceğim. Biraz dayak yemesini istiyorum Gnar'ın önce. Hadi ya, flash'a gerek var mıydı? O oradan gitsin, ben burada. Okey, güzel. Biraz kötü oynadım arkadaşlar. Niye kötü oynadım biliyor musunuz? Şuradan değil de şuradan yürümem gerekiyordu galiba. Ya gerçi Gnar buraya yürüdü. Neyse. Kestik sonuç olarak, fena değil. Şu Diana kasmadan bitirelim oyunu. Biraz alacağım milyonlarını kanka senin. Kusura bakmazsın herhalde. Şimdi ya bizim dikkat etmemiz lazım ya bot lane'in Diana kayıp çünkü. Gerçi Diana gelirse ben o adamı muhtemelen keserim. Bence yeterli, çık oradan. Devam etmek istiyorsan bir dakika ya. Şurada base atayım ben. Bu adam ölebilir çünkü. Aslında o lane'i pushlaması doğruydu çünkü lane çok kötü kaldı. Aslında bir tane daha deneyebiliriz arkadaşlar ya. Belki biraz... Yo yo, tamam. Çık çık, tamam çık. Çık kanka çık. Şeyi unuttuk arkadaşlar. Drake çıkıyor, onu unuttum ben. Drake'in çıktığını. Pardon, Drake demişim. Rift çıkıyormuş, denemeye gerek. Kesermişiz aslında da benim eşekliğim oldu bu. Rift'e gitmek istedim Rift çıkıyor diye. Ben olsam kesiyormuşuz, benim hatam. Ölmezler inşallah, Diana geliyor. Diana flash atacak. Güzel flash attı bizim çocuk. İki tane flash kaybettik benim yüzümden. Gnar base atacaktı, adamın base'ini bozduk. Ya oraya fight yapmasak da ben Rift alsam. Ölmelerinden korkuyorum. Şimdi oraya gidersem bence bu daha mantıklı Rift almak. İlla da savaşacağız diyorsanız geleyim. Şöyle şurada falan birilerini kesmeye çalışırım ben. Çalışamadım. Başaramadık arkadaşlar. Farm'a devam. Farm'ı elden bırakmıyoruz. Bir dakika var direkt. Ben bir dakikada buraları silip süpürürüm aşağı doğru zaten. Bu arada Gnar bota TP attı. Öldü mü? Bence 2v1 dayanır o adamlara ya. O adam da iyi durumda çünkü. Aynen ölmemiş. Flash'ı yoktu zaten. Okey ama Diana dive'a gidiyor. Öldü muhtemelen. TP var mı bizde? Yok. Öldü o. O bayağı 10 kişi gitmişler bota. Oha. Oradan kaçarsa helal olsun diyeceğim de imkansız ya. Değil mi lan yoksa?
Tamam öldü de adama her şeyi attılar, ölsün yani bir zahmet. Burayı biz temizlemezsek bu da bizim ayıbımız olsun arkadaşlar. Ben garanti yoldan geliyorum, arkadan geleceğim. Bunları paket yapacağız şimdi. Ben bunların hepsini kesebileceğimi düşünüyorum açıkçası ama deneyeceğim. Abi bir şey diyeyim mi? Bir tane oto atak mı istedim? Galiba Diana beni kesiyordu arkadaşlar, az kalsın. Bir tane oto atak resetlediğim için. Tam kite'layamadık adamı. Vallahi dualarla yaşadık. Bir de Senna bana çok güvenmedi galiba. Yardım etmeyi kesti bir ara. Ama güzeldi yine de. Bu karakter böyle öne geçince çok güçlü ya direkt. Ormana da zarar verelim birazcık. Görmüşler bizi, önemli değil. Rift var bende. Üçüncü direkt çıkacak. Okey, güzel. Base atalım. Güzel güzel. Ninja tabi çekeceğiz. Diana için MR almama gerek var mı emin değilim ya. Sterak almak saçma bence. En mantıklısı sanırım şöyle yapmak. C'yi alalım. C'den sonra da şununla belki Split Sage yapar mıyım? Bence yapılabilir hem Diana için hem Yuumi için, değil mi? Biraz MR olsun, hem daha çok can çekeriz. Armor zaten Ninja Tabi'm var. Üstüne C'den de armor geliyor. Direkt ölümsüz oluyorum şu eşyaları bitirirsem C artı Split Sash. Hem fazla fazla can çekeceğim hem de armor ve MR'ım olacak. Zaten güçlüyüm, hasarım da yetiyor. Güzel. Diana sinirlenip satmaya başlamış hafif hafif. Güzel bir şey bu. Ya arkadan şey geliyor. Bir dakika ben şunu basayım. Aslında bunu basmadan alsam daha iyi olurdu ama. Dur bakayım, vurmadan belki kırarız. Cık, kıramayacağım ya. Birisi keşke yardım etseydi bana. Sett arkada base atıyor. Şu Q'ları bloklayayım da şey vurmasın. Şuna vurmasını istemiyorum çünkü. Güzel güzel. İnhibitör açtık. İnhibitör için erken mi diye düşünüyorum. Bence değil çünkü Baron çıkacak zaten. Azir'imiz var. Azir'le Baron alırız muhtemelen. Oha, nasıl vurdu ona ya o? What the fuck? Hatta bitirme ihtimalimiz var mı acaba? Aa, Gnar oyundan düştü. Eyvah eyvah. Kaçın arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Umarım geri gelir adam. <laughs> Gelmezse sıkıntı. Hemen Baron alıp bitirmemiz lazım. Gerçi Gnar olmasa da şu an kazanabiliriz satmadığımız sürece bence oyunu.
Mesela orada satmazsak. Diana da geliyor çünkü. Aman diyeyim kanka. Diana geliyor arkandan şuradan. Bence kaçar. Blue buff var. Skill'i gelecek çünkü. Skill'i gelmesi lazım artık. Shield falan. Okay. C parası da yokmuş bende. Neyse. Umarım Gnar geri gelir bu arada ya. Bu oyunu kaybetmek istemiyorum. Oh. Şey yazalım takıma. Setup for Nash diyelim. We can do Nash with Azir. Push mid bot please. Dedik mi oyun bitiyor zaten. Muhtemelen arkadaşlar. Şunu atlayıp kesebilirim ama gerek var mı ya? Bu adamın flash olmadığını biliyorum ben. Şöyle hiç riske atmadan. Lan. Arkadaşlar ne kadar kötü oynadık League of Legends ya. Vallahi bu kadar güçlü olmasam rezil oluyordum ha. Oynayışa bak. Oy, oynayışa bak. Bu az önceki olay yaşanmadı bu arada. Klip aldığınızı görür gibiyim arkadaşlar. Yapmayın öyle şeyler. Öyle şeyler yapmayın. Hiç gerek yok yani. Klipleri hemen silin. Havada kestim, şahitlerim var vallahi. Diana burayı smurfler mi arkadaşlar ya? Ben bunu istiyorum ya. Aynen bunu istiyorum. Bu daha mantıklı. Ultimizi de basalım. Daha çok vuralım. Ulti cooldown'um 40 saniye zaten. Bir base atalım. Şunu alalım, bitirelim. Ne dedik? Şunu alacağız dedik değil mi? MR lazım birazcık. Az önce onu fark ettik bir kez daha. Diana vuruyor. Bu oyunun hemen bitmesi lazım. <laughs> Adam düşüp düşüp duruyor oyundan. Bir saniye arkadaşlar. Aa, bunu kesersek direkt bitiyor oyun bu arada. Bu arada Diana da normalde galiba fena oynamıyor arkadaşlar ya. Oyundan sonra match storiesine bakacağım. Adamı fena darlamasak vallahi taşıyabilirmiş bu oyunu. Sanki böyle bir potansiyeli var gibi geldi bana ama bilmiyorum, fark ettiniz mi siz de? Ufaktan potansiyeli var sanki. Smurfleyecek de smurfleyemiyor gibi oyunu. Mid'den bir wave almama gerek var mı? Normalde yok ama bot lane'de bir işim yok gibi. Dur bakayım, şunu belki döveriz. Ben bu minyonları bufflarsam bu arada Diana hariç kimse temizleyemez burayı. Xin Zhao da temizleyemez. Ezreal da temizleyemez. Bir tek Diana temizler burayı. O yüzden bota gitmektense minyonları güçlendirmek daha mantıklı. Zaten bot lane'i yavaş yavaş baksana vuramıyor adamlar. Aynen, sadece bu adam temizleyebiliyor.
Ultimi atacak bizi içeri. Ölmeyelim ya. KDA'mızı bozmayalım arkadaşlar bu oyun, değil mi? Ölmenin anlamı yok. GG, bu oyun güzeldi. Yani Xin Zhao early game'de iş yapmazsa direkt useless zaten.